Odunculuk şöyle bir meslek. Bakıldığı zaman şehir hayatından uzaklaştığınız ama her türlü zorluğu olan güzel bir meslek bence. Çevrede bazen vahşi hayvanlar falan da oluyor. Görebiliyoruz. Bunlar tabii ufak tefek zorlukları ama gayet güzel bir meslek. Yani kafi bir geliri var. Evet, şimdi erkeğe maaş sorulmaz haliyle. Yani hayatımızı idame ettirebilecek kadar güzel kazanıyoruz açıkçası. Bu işin zorlukları doğayla iç içe olduğumuzdan vahşi hayvanlarla iç içeyiz. Bazen saldırıları olabiliyor. Bel ağrısı çekebiliyoruz. Tabii haliyle keresteden dolayı çıkan talaş tozlarıyla cebelleşebiliyoruz. Bazen solunum yolu rahatsızlığı oluşturabiliyor. Lakin önlemlerimizi alıyoruz haliyle. Şimdi bu işi yapmak için öncelikle iş merkezinden konuşup bu işi almalılar ve buranın vatandaşı olmalılar. Bu işi yapacak olanlara tavsiyem dayanıklı olmalılar. Bir kere kirlenmekten korkmamalılar. Doğayı sevmeliler, doğayla iç içe olmalılar ki olası vahşi hayvanlardan oluşabilecek saldırıları soğukkanlılıkla atlatabilmeleri için dayanıklı bir sırt yapısına sahip olmaları lazım. Mesela benim öyledir. Bunlardır. Aman ormancı, canım ormancı.
Köyümüze getirdi.